İyi akşamlar. <clears throat> Bu akşam böyle sürpriz yapayım dedim. Ee, sevgiyle, e, güzel e, niyetlerimle canlı videomu açmış oldum. Bu akşamki konumuz dışarısı senin yansıman. Yani dışarısı benim yansımam, dışarısı senin yansıman. Bunu nasıl anlayacağız? Bunu nasıl e, fark edeceğiz? E, tabii ki bilincimizle çalışarak, e, kime e, iyi ya da kötü diye bir e, etiket yapıştırıyorsak ya da etiketliyorsak, uzaktan ya da yakından tanıdığımız ya da tanımadığımız, e, hepsi benden bana olduğunu, benimle olduğunu, benim özelliklerimi taşıdığımı, yani insani özelliklerimi, <clears throat> eylem eylemsizliklerimi, sorumluluğumu, sorumsuzluğumu, bütün duyguları ve dolayısıyla da her duygunun altında yatan iyi, kötü, pozitif, negatif düşünceleri, yargılayıcı düşünceleri bulunduran bir zihne sahibiz. Ve zihnimizle eğer hiç çalışmadıysak ki bununla ilgili postumda sık sık paylaşıyorum. Neyi paylaşıyorum? Düşüncelerimizin hayatımızı nasıl etkilediğini, yaşamımızı nasıl etkilediğini, yargılarımızın yaşamımızı nasıl etkilediğini anlatıyorum, yazıyorum. E, neyi düşünürsek, neyi konuşursak onu yaratıyoruzu anlatıyorum aslında. E, bunun altında yatan bir şey var. Tek bir şey, işte bu sağlık nasıl çözülür, bu yaşam nasıl çözülür, e, yaşamdaki olan düğümleri nasıl açacağız, e, duyguları nasıl çözeceğiz? E tabii ki içimize dönerek, zihnimizi sorgulayarak, zihnimizle tanışarak, zihnimiz aslında çok güzel bir mekanizma. E, zihnimizle tanışarak, onunla savaşarak değil, onunla barışarak, onu kabul ederek, onu ona sarılarak e, ve zihnimizin altında, zihnimizde, alt kortekste bulunan düşünceleri görerek, yargı, çarpık düşünceleri, hem iyi hem kötü baktığımızda, pozitif, negatif düşüncelerimize baktığımızda, eylem eylemsizliklere, insani özelliklerimize baktıkça aslında her ikisinin de faydasının, zararının olduğunu görebiliyoruz. Ve hepsi bize bir şey öğretiyor. Hepsi bizden bir şey alıyor. Dolayısıyla bunu gördüğümüz zaman duygu çalkantısı azalıyor. E, ne kadar duygudaysak o kadar da yaşamımızda ilerlemekte zorlanıyoruz ve geleceğe doğru adım atabilmek için, e, yarın ne yapacağımı anlayabilmek için, e, İlerleyen zamanda neler yapabileceğimi anlayabilmem için öncelikle zihnimdeki e, düşüncelerden, yargılardan özgürleşmem gerekiyor. Yani bu zihni tanımamız gerekiyor. Aslında kendini bilen Rabbini bilir cümlesi burada geçerli. Rab kelimesi e, aslında e, ilmen baktığımız zaman dönüştürdüğümüzde bilime e, beyin demektir. Yani beynimizdeki o her bir köşesinde, her bir aralığında yerleşen nöron ağlarından bahsediyor. Oradaki bağlantıların üzerinde yargılar yüklüyse o yargılardan sebep e, yargılardan dolayı Rabbini bilme, yani kendini bilme özelliği azalıyor. O yüzden öncelikle zihnimizi tanımamız gerekiyor bilimsel olarak baktığımız zaman ve dolayısıyla da çalışmalarımızda nörolojik olarak, psikolojik olarak, sosyolojik olarak bütün bunların hepsini ele almış olduğumuz, e, üzerinde yıllarca çalışılmış bir metotla çalışıyoruz. E, ve dolayısıyla da bu güçlü metot aslında bizi bize gösteriyor, bizi bize çözdürüyor, bizi bize okutturuyor. Ve dolayısıyla da kendimizi okudukça yaşamda olup bitenin hayrını ya da şerrini görme şansımız oluyor. E, neden diye sorusu kalmıyor. Çünkü öyle, öyle olması gerekiyor. Hakikat budur aslında. E, ve sorguladığınız her şeye alt zihinle, alt bilinçle cevap verme gibi şansımız yok. Çünkü e, cüzi irade olduğu için cüzi iradede de cüzi iradenin çözüm odaklı yok. Cüzi iradenin e, hikmeti görme özelliği yok. Cüzi irade dar bir bilinçtir. E, ve objektif değil, subjektiftir. O yüzden çözüm odaklı olmak yerine aynı düşüncelerin içerisinde o tutunduğu, bırakamadığı ya da bildiği bir yerde daha konforlu hissediyor. Dolayısıyla insan kendisini çözemiyor. Dünyaya gelme amaçlarımızdan bir tanesi kendini bilmek, kendini tanımak, kim olduğunu, ne olduğunu, yaşamda insanlığa, dünyaya, yaşama neyi katmamız gerektiğini, kendimize neyi katmamız gerektiğini anlamamız gerekiyor. Dünyaya gelme sebebimiz bu aslında. E, ama maalesef ki insanlar tekrar tekrar aynı şeyleri yaşayıp, bunun üzerine bir de şikayet edip, aynı duygular içerisinde çalkalanıp ama ben iyiyim diyebiliyor. Bunu görebiliyorum. Çok enteresan bir şekilde. Bunun çözmek yerine e, hani bunun tekrarı olmasın ya ben bunları tekrar yaşamayayım demek yerine e, tekrar tekrar aynı şeyleri yaşayıp, aynı sorunları yaşayıp, iş hayatında olsun, ilişkilerinde olsun. Çünkü her türlü şekilde insan insanla ilişkidedir. İnsan insanla iletişimdedir. İş hayatında, aile hayatında, ilişkilerinde, sosyal hayatında. Dolayısıyla insanın insan olmasını gerektiren şey kendisini tanımasıdır. E kendisini tanımıyorsa Ne oluyor bu sefer? E, duygusal, davranışsal, kendisini yönetemeyen bir insan haline geliyor. Yani ben ona insansı diyorum. Çünkü alt bilincin e, dürtüleriyle yaşıyor. Yani bu ilişki içerisinde de olsun e, çok olgunlaşmamış, bireyselleşmemiş, birey olmasını bilememiş, hala mesela bayağı bir yaşa gelmiş ama hala bir didişme, bir tartışma içerisinde. E, çünkü kendisiyle barışık değil insan. Eğer ki ben kendimle barışık değilsem, kendi potansiyelimin farkında değilsem, ortaya sermiyorsam, kendi insanlığımın farkında değilsem, insanlığımı kucaklamamışsam her iki yönüyle, kimse beni kucaklamaz, kimse bana saygı duymaz, kimse benim potansiyelimi görmez. Dolayısıyla ben insanlığımı kucakladığımda cesaret, özgüven, kendimden eminlik gelebiliyor. Çünkü olduğum gibi kendimi kabul etmeyi öğreniyorum ve öğretiyorum. Ve dolayısıyla otomatik pilottan çıkabilmek, ki daha önce bununla ilgili videoda paylaştım. Düşüncelerinin farkında olabilmek. Gelen her bir düşünceye inandığınız an, o ben ona şey diyorum, tapılan şeyler diyorum, putlar diyorum. Bu putlar. Evet, düşüncelerimiz asıl düşünce putlarını yıkmak gerekiyor. Yani dışarıda kimseyi yıkmanıza gerek yok. Önce kendinizdeki putları yıktıktan sonra zaten yaşam size akmaya başlıyor. Yani siz yaşamla birlikte akmaya başlıyorsunuz. O putlar, o düşünce putları, kalıplarınız, şartlarınız, öyle giymemeli, böyle oturmamalı, böyle konuşmamalı, öyle davranmamalı. Zaten kendisini bilen insan nasıl oturacağını da, nasıl kalkacağını da çok iyi biliyor. O yüzden birinin birine bu şekilde yargıda bulunması, yani ben buna dil uzatması deniliyor diyorum. Dil uzatması çok büyük bir e, hadsizlik, öyle diyeyim. Çünkü e, sen onun giydiği kıyafeti giymiyorsun. Sen onun bilgisine sahip değilsin. Sen onun görüş bakış açısına sahip değilsin. Bunlara saygı duymuyorsan kendine de saygı duymuyorsun demektir aslında. Yani burada insan aslında ne kadar kendisini tanımadığıyla alakalıdır. Çünkü sendeki olan özellik bende var. Bendeki öze- olan özellik sende de var. Yani sen bunu inkar ediyorsan bir tarafını yadsıyorsun ve e, polyanlacılık oynuyorsun sadece. Ben bunu söyleyebilirim. E, e, küçük ahlaki değer, o alt bilincin e, küçük böyle ahlaki değerleri vardır. Kendisine göre bir çerçevesi vardır. Şöyle dörtgen. Oradan dışarı çıkamıyor. Bir dörtgenin içine kapatmış kendisini. Bir kalıbın içinde duruyor. Oradan çıkamıyorsa kendisine de, dışarıdakine de, ilişkisinde olan kişiye de, çevresine de, sevdiklerine de faydası olmayacaktır. Çünkü düşünce kalıbına taptığın sürece, putlaştırdığın sürece ki devam edecek. Eğer sen bunun farkında değilsen devam etmeye de devam edecek.
Ee, o öyle olmamalı, şöyle olmalı, böyle olmamalı, öyle olmamalı dediğin an şartlanmış bir bilinçle söylüyorsun. Şartlanmışlığın dışına çıktığında daha fazlasını bilmeye başlıyorsun. Çünkü zaten şartlanma, şartlanmış bilinç alt zihindir. Yani bu e, yaradanla temasa geçemeyen, e, I Q'nun düşük olduğu dar bilinç seviyesidir. Ve bu dünyanın yüzde doksan sekiz ve yüzde doksan dokuzunda böyledir. Ben buradan bilgilendiriyorum, ben buradan söylüyorum ama bunu anlayabilmek için, gerçekten de idrak edebilmek için kendi üzerimizde çalışmamız gerekiyor. Yani zihnimizin üzerinde onu tanımamız gerekiyor. Dediğim gibi biraz önce savaşmamız değil, onu tanımamız gerekiyor. Onu öğrenmemiz gerekiyor. Onu okumamız gerekiyor hatta. Zaten çalışmalarımızda da, her çalışmamızda kendimizi okumaya yönelik oluyoruz. Kendimizi okudukça dışarıda suçlayacak, yargılayacak kimse kalmıyor. Dolayısıyla e, dışarısı senin yansımandır denilen cümlelere dikkat edersek orada aslında şunu demeye çalışıyor. Sendeki olan insani özellikle bendeki olan insani özellik aynıdır. E, sen sende yokmuş gibi davrandığın özelliği dışarıda görüyorsan demek ki oradan alacağın bir ders var. Ve sen oradan dersini almadığın sürece duygusallık içerisinde geçmişinle birlikte devam edeceksin. Yaşamına yeni bir şey katmak için yeni bir bilgi, yeni bir insan, yeni bir toplum, yeni bir bakış açısı, yeni bir lezzet. Yani bunlardan kendini engellemiş oluyorsunuz. Mesela örnek verelim. Şimdi bu yemeğin lezzetinin tadını bilmiyorum ama lezzetinin tadını alabilmek için tatmak isterim. Eğer benim ağız damak tadıma uyuyorsa zaten devam ederim. Aslında yaşamımızda da her şey böyledir. Yalnız biz e, alt bilinçte kaldığımız sürece alt, yani o bilgelikle değil, o geniş bakış açısıyla değil, deneyimle değil, çözümle değil, bu alttaki dar bir bilinçle durduğum sürece ben şunu tatmayayım deyip geri çekilen, hatta kendisine yasaklayan insanlar var. Yani bunu yemekten örnek verdim. Başka şeye de bakabilirsiniz. Yani burada yemekle ilişkimi anlattım. İlişkinizdeki kişiyle de böyle, ailenizle de böyle olabilir. E, iş yerinizdeki patronunuzla da böyle olabilir. Parayla da ilişkiniz bu şekilde olabilir. E, kendinize ne kadar cimri olduğunuzu göreceksiniz zihninizle çalıştıkça. Yani onu kendinize tattırmayı ya da onu kendinizde tutmayı, o lezzeti almayı, yaşam lezzetini almayı kendinize engellemiş oluyorsunuz. Neyle? Alt bilinçle.
E, dolayısıyla benim taptığım bir düşünce beni yaşam boyu, ki ben bunun farkına varmıyorsam yaşam boyu beni engelleyecektir. Bunu böyle bilmenizi istiyorum. istiyorum. Çünkü bir tane düşünceye inandığım an o yönde gidiyorum. O yönde yaşamım oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla ben düşüncelerimin farkına vardığımda, yargılarımın farkına vardığımda, onların çarpıklığının farkına vardığımda, metotlarla bunu çalışıyoruz zaten. O zaman ancak benim yaşamımda, yaşamın her bir alanında engeller tek tek kalkmaya başlıyor. Dönüşüm, yenilik, iyilik, güzellik, gençlik, e, hafiflik, huzur, sakinlik, dinginlik, bolluk, bereket engellerimiz kalktığında ancak geliyor. Dolayısıyla ben yıllardır bu şeyin içerisindeyim. Kendimle çalışıyorum. Öğrencilerime de öğretiyorum. Ee, ki iki bin yirmi beş komple böyle gidecek. An, an, anlı, anladığımız kadarıyla. Ee, herkes için geçerli. Bilinçli olanlar bunun farkında. Bilinçsiz olanlar ne oluyoruz deyip kafayı yiyebiliyor, sıyırabiliyor. Yani çünkü hastalıklı bir zihinle kalan bir insan zaten kafayı sıyırmak üzere oluyor. Hani şükür yok, şikayet var. E, olanı değerlendirmek yok, nankörlük var. E, alt bilincin özellikleri bunlar sayıyorum. Yani onlar, ben bunun farkında değilsem, onları onu yönetemiyorsam nankörlük yaparım. Onu yönetemiyorsam şükürsüzlük yaparım. Olanı gör, görmezden gelirim. Bu da benim aslında ne kadar yargıda olduğumla alakalıdır. İnsanlıkla ilgili, dünyayla ilgili, olanla ilgili, olması gerekenle ilgili. Yani ben ne kadar yargıdaysam ki geçmişten bu tarafa doğru getirdiğimiz her türlü bilgi, düşünce e, ki çocukken örnek verelim. Bu da bilimsel olarak açıklanmış bir şey. Çocukken yüzde yetmiş, yüzde seksen bilgiyi sömürüyoruz zaten. Anne karnındayken bir kere alıyoruz onu. Ee, bir dönem var ve her dönemde de bu artışa geçiyor. Her dönemde de evriliyor bu bilinç seviyesi. O yüzden sen buna uyum sağlamadığın sürece geriye kalacaksın. Gelelim çocuğa. Çocuğun yüzde seksen hemen bilgiyi sömürebiliyor. Ama belli bir yaştan sonra işte yüzde onunu, yüzde yirmisini maksimum alıyor. Bu bana yetiyor diyor. Çünkü insan yönetilecek değil, insanın kendisini yönetme becerisi arttığında yaşamının her bir alanını yönetebiliyor. Şimdi o yüzde seksen aldığıyla yaşamını yönetmeye çalışıyor. Eski bir bilinçle. Düşünün. O eski bilincin kalktığında kendin olmaya, kendinin ne olduğunu burada anlamaya başladığında amacının, misyonunun, ruhsal amacının, ki ruhsal amacımızı gerçekleştirdiğimizde enerjimiz yükseliyor, e, frekansımız yükseliyor, tatminimiz artıyor. Alalım bir tarafa. Çünkü şey, Eğer benim kafamda o yüzde seksenle yaşamış olsaydım şu an, ben tatminsiz hayat yaşamaya devam edecektim. Ki bu on sene önce böyleydi. Şimdi artık öyle değil. Çünkü bilincimle çalıştıkça, zihnimle çalıştıkça, alt bilincimle çalıştıkça, insanlığımla çalıştıkça, öyle diyeyim, insanlığımın her iki tarafıyla çalıştıkça ne oluyor? Bu sefer ben insanlığımı kabul ettiğim için yeni bilgilere de açık olmaya başlıyorum. Yani dolayısıyla bilinç seviyemde de dönüşüm başlıyor. Daha da bilinçleniyorum ve her geçen gün zekamda da gelişmeler başlıyor. Çünkü e, her bir düşünce, çarpık düşünce yargıyı oluşturuyor. Yargı ise duyguyu oluşturuyor bedende. Dolayısıyla bu yargılar, daha önce de söyledim, tekrar söylüyorum. Nörolojik olarak baktığımız zaman e, beynimizdeki sinapslerde saklı kutucukların içinde geçmişten gelen kayıtlar, anılardır. Dolayısıyla onları görmediğimiz sürece o düşünce örüntüleri devam edecektir. Ve şimdi ben burada ne kadar anlatırsam anlatayım, hangi bir düşünceyi yakalamaya çalışacaksın? Hangi bir yargıyı yakalamaya çalışacaksın? İşte bunun kısa ve öz bir metodu var. Bunları oluyor. Ama bununla baş etmeyi ancak üst bilinçten çok kolaylıkla ve fırsatları, hatta o zor durumu fırsata çevirme gibi zekaya sahip oluyorsun. Dolayısıyla e, alt bilincin böyle bir meziyeti yok mesela. E, çok düşük bir frekanstır, aşağı doğru çekilen bir frekanstır. Alt bilinç alttadır, bakın aşağı doğru çekiliyor. Ama üst bilinç de öyle değil, yukarı doğru çekiliyor ve bütün e, hani şarj oluyor gibi, ki düzenli bir meditasyon yaparsak bir de e, bununla birlikte çok güzel bir e, insani yönümüzü keşfetmişken üst bilinçten yaradanla yaşamayı da öğrenmiş olacağız. Çünkü iki tarafımız da çok önemlidir. Fiziksel sağlığımız da önemlidir, ruhsal sağlığımız da önemlidir. Ruhsal ve fiziksel sağlığımızın e, ön plana çıkabilmesi için, olağanüstü sağlık olabilmesi için öncelikle de e, yani onun için de zihinle de çalışmamız gerekiyor. Eğer zihinle çalışmıyorsak, zihnimizden haberimiz yoksa, e, bunu çözmem gereken yerde düşmek yerine hemen kalkmayı, duygu içerisinde kalmamaya, özellikle kadınlarımız duygu içerisinde o çok yukarı doğru dişi enerji yüksek olduğu için e, kadında yüzde yetmiş, yüzde seksen, o yüzden yukarı doğru hep kafada takılıp kalıyor. Kafada takılıp kalınca da migren hastalığı olsun, sırt hastalıkları olsun, omurga hastalıkları olsun, kemik hastalıkları olsun derken e, düşünce takıntıların içerisinde kalıyor. O yüzden düşünce takıntıların içerisinden çıkabilmek için yargıdan özgürleşmesi gerekiyor ki dişi enerjinin, dişi enerjide olan bir kadın zaten yargıda olmaz. Bunu da söyleyeyim. Kendisiyle çalışmış, kendisine bu zamanı ayırmış <clears throat> benim gibi ve öğrencilerim gibi kadınlarımız gerçekten de dişi ve eril taraflarını da dengelemiş oluyorlar. Zaten çalışmanın içeriğinde de böyle bir mevzu var. E, o yüzden e, çok uzaklaşmadan dışarısı senin yansımandır demek istediğimizde, anlatmak istediğimde aslında şunu demek istiyorum. Sen zihninde ne kadar yargıdaysan o kadar da dışarıdan o yargıyla yaşıyorsun. Pozitif ya da negatif fark etmiyor. Özellikle de işte ben mutlu olayım diyorsan ve bir tarafında da e, mutsuzluğa anlam yüklediysen o mutsuzluğu dışarıda mutlaka yaşayacaksın. Ama nötr bir alandan, yani ne mutlu ne mutsuz, huzuru yaşamak diye bir şey var. Yani tatmini, huzuru ve şükürü. Çünkü aynı zamanda kalben de etkiliyor. Yani kalbi açıyor. Ne kadar yargı varsa oksijen ve kan basıncı aşağı doğru indiği için kana, kalbe de yükleniyor. Bu sefer de dolayısıyla kalp de açılamıyor. O şükür hali gelmiyor. Ama ki nefesimizle ve zihnimizle çalıştıkça ki yirmi iki Mayıs'ta yirmi altı Mayıs'a kadar sabahtan akşama kadar online üzerinden nefes seanslarımız gerçekleşecek. Çok da keyifli oluyor. Aynı zamanda bu metodu size de öğretmiş olacağım. Zihninizle çalışarak düşüncelerinizi de görebilirsiniz. E, çarpık düşüncelerinizi gördükçe böyle hani nasıl desem putlarınızı yıkmaya başlayacaksınız orada. Ben bu kelimeyi çok seviyorum. Putlarınızı, o düşünce, yargı yapınızı yıkmaya başladıkça zaten yaşamınızda o yıkılan putların önüne açılan bir kapı gibi, e, aydınlanmış bir ışık gibi içeriye girecektir. Hani hayatınızdaki tüm güzellikler, iyilikler, dönüşmesi gereken şeyler kolaylıkla ve güzellikle oluyor. Ee, özellikle bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Kendiliğinden oluyor. Eşinizle diyaloğunuz olsun, ailenizle diyaloğunuz olsun, e, çocuklarınızla diyaloğunuz olsun, e, e, sosyal hayatınızdaki diyaloğunuz olsun, iş yerinizdeki patronunuzla, iş arkadaşınızla diyaloğunuz olsun. Dediğim gibi yani her türlü şekilde yaşamımızın her bir alanında insanlarla iletişimdeyiz. İşimiz gereği de olsa, ailemiz gereği de olsa, sosyal çevremiz gereği de olsa. Dolayısıyla ben insanlık tarafımı, insani yönlerimi kabul ettikçe daha ılımlı dışarıda insanlarla karşılaşıp o saygı çerçevesi içerisinde saygı duyulan bir insan haline geliyorum. Ama benim kendi düşüncelerimden, yargılarımdan haberdar değilsem tabii ki kendime de saygısızlık yapıyorum. Dolayısıyla bu da dışarıda yansıyor. Yani benim ona yapıştırdığım etiket bugün sabah yüz yüze geldiğinde iki yüzlükle onun yüzüne bakıp ama içeride bir şey dönüyor. Yargı var. Yani bunun farkında değiliz tabii ki o anda. O yargıyı kaldırdığımızda, o kişiyle yüzle karşı karşıya geldiğimizde en azından samimi, otantik, kendin olarak hiçbir role girmeden neysen osun. Çünkü öyle olarak E, ilişkinizi e, devam ettirebilir e, ya da ilişkinizde daha sağlıklı adımlar atabilir ya da daha iletişiminiz daha sağlıklı bir şekilde oluyor. E, alt bilincin dürtüleri ve duygusallıkları bir tarafta kalıyor. E, ne trafikte, ne iş yerinde, e, <laughs> ne de yaşamın diğer alanlarında hiç kimseyle bir şeye girmiyorsunuz. Yani münakaşaya girmiyorsunuz. Bu para dahil, işiniz, kariyeriniz dahil e, bu böyledir. E, bu ilişkiyle ilgili yaşamımızın her bir alanındaki ilişkileri etkileyen bir alanda ilişkide sorun varsa e, diğer alanlarda da mutlaka etkiler. Hatta sağlığımla ilişkimde sorun varsa o da benim yaşamımı etkiler. E, dolayısıyla düşüncelerimizin farkında olursak daha dengeli, daha konsantrasyonumuz yüksek, daha dikkatimiz kendimizde olarak, kendi özümüzde, varlığımızda ve yaşamımızda olarak ve dolayısıyla daha objektif bakabilme şansımız oluyor. Ve kalkıp da işte sen şöyle giymemelisin, sen şöyle oturmamalısın, sen şöyle dememelisin, sen şöyle konuşmamalısın diyemiyorsun o zaman. Çünkü her şey kendinden kendinedir. Senin zihninin yansıması zaten dışarıdadır. Dışarıda kimse olmadığını anlaman için bu çalışmayı yapman gerekiyor. Ee, ve yaptığında da kendine olan saygınla dışarıda gördüğün senin yansıman olan kişilere saygın e, daha da e, farklı oluyor. Empati yeteneğin yükseliyor. Objektif bakabiliyorsun. Ve dürtülerle yaşamıyorsun. Yaşamının diğer alanlarını etkileyecek duygusal çalkantılar içerisinde yaşamıyorsun. Ee, dolayısıyla duygusal çalkantılar içerisinde olmayan insan daha yönetici bir bilinçten duygularını ve düşüncelerini yönetebilen, yani zihnini yönetebilendir. Zihnini yönetebilen de otomatikman yaşamın her bir alanını yönetebilen bir insan haline dönüşüyor. Olduğunu anlatmak, hatırlatmak ve bildirmek istedim ve eğitimlerimize eğer ki katılırsanız yirmi ikisinden yirmi altısına olacak eğitimlerimize Hayat Nefesle Başlar diye. Çünkü gerçekten de hayat nefesle başlıyor. Nefesimizi aldığımız an e, biz yokuz. Yani bir çuval gibi, e, <laughs> bir kemik ve et çuval e, şeyi gibi, çuvalı gibi. O yüzden hani nefesimizin değerini bilerek, nefesimizi tanıyarak öncelikle başlayarak, fizyolojimizi dengeleyerek, sonra da zihnimizi dengeleyerek, dolayısıyla da yaşamımızda da denge başlıyor. E, dönüşümlerin en iyi şekilde, en olağanüstü şekilde sağlıklı bir yaşama ve sağlıklı bir zihne, sağlıklı bir bilinç seviyesine geçiş yaparak o kaostan, o tımarhaneden, o sağlıksız ve hastalıklı zihinden çıkıp E, malı melilerden çıkıp, e, şartlanmış bilinçten çıkıp, hastalıklı bir bilinçle, hastalıklı bir zihinle ona buna dil uzatmak yerine kendi kendini e, iyileştirmek, kendi kendine daha iyi güzel bir hayat yaşamayı tercih edebilirsiniz. E, ben bu yolu seçtim. İnsanlığımı kabul etmeyi seçtim. Zihnimle barışık olmayı ve zihnimi yönetebilmeyi seçtim. Yaşamın her bir alanında daha kaliteli bir yaşam yaşamayı seçtim. Dolayısıyla e, bunu e, seçmek isteyene e, saygı duyarım ve aynı zamanda da e, destek, büyük bir destek sağlayabilirim bu konuda, rehberlik edebilirim. E, çünkü bunu söylemesem e, ben bu akşam vicdanı rahat kafamı böyle yastığa koy, koyamayacaktım. Yazıyorum, yazıyorum, bu da yetmiyor. Söylemem gerekiyor, anlatmam gerekiyor ki eğitimlerimize katıldıktan sonra zaten öğrencilerim de diyor. Beni öğrencilerim eğitimden sonra anlıyor. Evet hocam, şimdi anlıyoruz senin e, şu an anlattıkların ne demek istediğini çok iyi anlıyoruz şimdi. Bu bilinç seviyesinden görebilmek ve böyle bir e, çevremin olması bu konuda benim için mutluluk verici, tatmin edici, e, en büyük mutluluk diyebilirim buna. Çünkü bir insana dokunmak, diğer insanlara dokunmak, o diğer insanların da diğer insanlara dokunması ve ailesine dokunması, e, şefkat, merhamet, e, hoşgörü, anlayış, e, o çerçeve içerisinde objektif bakabilmek, yeniliğe açık olabilmek, e, yeni bir şey öğrenmek, e, bunlar gayet insanca, gayet insani özellikleri taşımaktadır. Bizi hayvandan ayırt eden şey de budur. Bizim bir programımız yok. Biz çok programlıyız. O yüzden çok programlı olduğumuz için de bu çalışmalardan sonra irademizin arttığı yerde birçok proje programının içerisine girip e, kendi hayatımıza amacımızı bularak daha güzel şeyler yapabiliyoruz. E, alt bilincin tembelliği ya da sorumsuzluğu, ben oturayım sadece bana gelsin e, şeyiyle bu böyle olmuyor canlar. E, buna bir emek gerekiyor. Yaşama bir emek gerekiyor. Yaşamak için, güzel yaşamak için bir emek gerekiyor. Bir yatırım gerekiyor. Onu da önce kendimizden başlıyoruz. Bunu söyleyebilirim. Hatta şimdi nefes koçluğu eğitimine başlayacağız. Önce kendimizden başlayacağız. Daha sonra nefes koçluğunu eğitimini alabilip sertifikayı kullanabilirler. Çünkü ben kendimi tanımıyorsam, ben kendimle iletişimim iyi değilse, kendimi kabullenmiş bir birey değilsem ve halen ego bilincinin dürtülerine göre yaşıyorsam, yaşam koçu ya da nefes koçu olma gibi şansım yok. Ego bilincinden, yargılayıcı bir bilinçle Devam ediyorsak e, o zaman e, yaşam koçu veya nefes koçu olmanın anlamı yok. Öyle diyeyim size. E, eğitimlerimi başlatacağım. Ayın Ağustos'un yirmi sekizinde başlatacağım. Bununla ilgili bir video paylaşacağım zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Bilgileri alabilirsiniz. Yazarak mail adresime ya da Instagram D M'den. yirmi ikisinde de e, olacak nefes e, eğitimine, Hayat Nefesle Başlar'ı e, online üzerinden katılımınızı sağlayabilirsiniz, e, yazabilirsiniz. E, ben size e, bu konuda dönüş yapacağım. Siz eğer bana yazarsanız. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için, dinlediğiniz için ama dinlemek yetmiyor. Eğer bu eğitimi almamış aranızda varsa insanlar, kişiler, online üzerinden de çok rahatlıkla yapılıyor. Çok uzağa gitmenize gerek yok. Ben bunu hep söylüyorum. Ee, söylemeye de devam edeceğim. Ee, öğrencilerimle çünkü uzun zamandır bu şekilde çalışıyorum ve sonuçları da alıyoruz. Bu arada bir senelik Sultanın Uyanışı, bir senelik nefes e, nefes çemberimiz ve meditasyon kulübümüz var. Onlara da katılabilirsiniz. Onlara katılarak kendinize de pratik edinebilirsiniz. Haftada bir kere görüşmelerimiz oluyor. E, dişinin uyanışı, eril ve dişil tarafınızın dengelenmesi, e, meditasyonda derinleşmek ve e, ilerlemek istiyorsanız, nefesinizde, fizyolojinizde e, sorunlar varsa disfonksiyonel, uzun zaman e, sizinle birlikte çalışarak bunları giderebiliriz. Böyle bir eğitimlerim de var. O yüzden yirmi ikisi ile yirmi altısı ile birlikte böyle bir senelik, isterseniz yirmi ikisi ile yirmi altısına katıldıktan sonra o bir seneliğe de üye olup e, katılarak devamını getirmeniz de çok önemlidir. Çünkü bu hani biraz da kendime yatırım, kendime adanmışlığımla alakalı bir şeydir. E, insan bunu önce kendisine bir söylemesi gerekiyor. Ben kendimi seçiyorum, kendime adıyorum kendimi demesi gerekiyor bu yolculuğa çıkmak için. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.